Kara para soruşturmasından tutuklu Dilan Polat, başka bir kadın fenomeni ölümle tehdit ettiği için davalık olmuştu. Dilan Polat'ın yedi yıla kadar hapsinin istenmesine neden olan o hakaret ve ölüm tehditleriyle dolu mesajlara Kanal D Haber ulaştı. İşte Dilan Polat'ın Afranur Aslan'a attığı o mesajlar.
Bizi ölümle tehdit etti. Yani ağza alınmayacak küfürler bunlar.
Ettiği hakaretleri, attığı tehdit dolu mesajları ifadesinde hatırlamıyorum demişti. Kara para aklama suçlamasıyla tutuklu yargılanan Dilan Polat'ın ölümle tehdit ettiği o mesajlar ortaya çıktı.
Ben yirmi iki yaşında bir genç kızım. Benim ailemin o süreçte yaşadığı o korku, endişe yani e, anlatılabilecek bir durum değil.
Dilan Polat, kara para aklamak dahil dört suçtan beş aydır cezaevinde.
Uzak kalmak bana iyi gelecek.
Bir şey söyleyecek misiniz Dilan Hanım?
Polat'a en son eski dostu Banu Parlak'ın iş yerini kurşunlatma olayıyla ilgili dava açıldı. O saldırıyı Polatların Daltonlar çetesine azmettirdiği tespit edilmişti.
Beni aleni günlerdir tehdit ediyorlar. Can güvenliğimden zaten şüphe ediyorum.
Kurşunlatma olayıyla ilgili sekiz yıl dört aya kadar hapis sistemiyle dava açılan Dilan Polat'ın adı bugünlerde yeni bir suçlamada geçti.
Fenomen Afranur Asan arkadaşıyla birlikte bir magazin sayfası yönetiyor. Dilan Polat'ın doğum gününde yaptığı paylaşıma ikili tepki gösterip eleştirdi. Sonrasında ise mesaj kutusuna Polat'tan tehdit mesajları gelmeye başladı.
Kanal D Haber o mesajlara ulaştı.
Dilan Polat'ın attığı mesajlar bu kadar da değil. Dünyalarını dar etmekle, hatta ölümle bile tehdit etti. Magazin yaparken ölüme kadar uzanır yazdı.
Hakaretler ve küfürler de yağdırdı.
Benim anneme kadar edilen küfürler var. Ölüm tehdidi artık bunun son noktası oldu.
Genç fenomen soluğu savcılıkta aldı, şikayetçi oldu.
Dava dilekçemiz onların eline ulaşıyor ve Dilan Polat beni her yerden onu engellediğim için bir ortak tanıdık vasıtasıyla bize ulaşmaya çalışıyor.
Şikayetini geri çekmesini istedi. Ancak Afranur Asan bunu kabul etmedi. Dilan Polat'ın ifadesi alındı. Mesajları gönderip göndermediğini hatırlamadı ifadede.
Ve özür dilemeye çalışıyor. Kimse kusura bakmasın, yani ben bir özürle bunları affedecek bir insan değilim.
Polat hakkında zincirleme şekilde kadına karşı tehdit ve hakaret suçlarından dava açıldı. Savcı yedi yıla kadar hapsini istedi.